Herkese merhaba. Bugünkü videomda size bu sabah böyle komple vaktimi alan, hatta dün akşamdan beri vaktimi alan yaz okuma planlarımı paylaşacağım. Hani bunlar hem benim bu yaz okumaya niyet ettiklerim. Hepsini okuyacağım diye bir iddiam kesinlikle yok. Çok da mümkün görünmüyor. Ee, hem de bunlardan türetmeyi planladığım biraz videolardan da birazcık bahsedeceğim. Hepsini okumam niye mümkün görünmüyor? İki sebebi var. Birisi sayısı <laughs> bence birazcık iddialı. Özellikle hani yaz mevsimi, hava sıcak, kitapların bir kısmı yaza bence çok uygun değil. Ağır metinler yani. Ama neden istemeyelim? Hani bu yabancıların wishful thinking dediği, iyi niyetle e, düşünelim diyelim. E, ikincisi de hani böyle ben şey yapamıyorum. Onu beni uzun yıllardır takip edenler bilir. E, plan yapmayı çok seviyorum. Yani benim planlı bir okuma listem yoksa bu günlük olabiliyor, haftalık, aylık, üç aylık ve hatta yıllığı bile var. Ama o sadece böyle bir büyük şey oluyor, liste oluyor. İçinden benim seçmem için bana seçenek sunan. Bunları genelde işte katıldığım böyle çeşit çeşit reading challenge oluyor. YouTube'dan veya Discord'dan bulup katılıyorum bunlara. Veya işte kendi kitapolim oluyor, yok etkinliğim oluyor, şu, şu yazarı okuyalım, külliyatını okuyalım, şenlik yapalım, bir şey bir şey böyle sürekli bir <laughs> hareket var hayatımda. Öyle olunca da böyle önümde bir, iki, üç, beş, beş <laughs> tane şey, siz görmüyorsunuz. Şurası şöyle komple dolu. Yanıma da bir tane şey getirdim. Ee, sandalye getirdim. Bilmiyorum ne olacak. Yani bu videoyu çekmek bir konu, bu odayı toplamak bambaşka bir konu deyip başlayayım. E, kitapları tek tek anlatmayacağım. Yoksa bu video bilmiyorum iki saat falan sürer. Gösterip geçeyim. Bir de neden listede olduklarını söyleyeyim. Kafi bence. Şimdi ilk kitabım Mario Levi. Bunu Haziran ayında okuyacağız. Aslında Mario Levi Kitap Ağacı Devri Alem Kulübü'nün Ağustos ayında başlayacak beşinci altı yüz günlük turu için benim düşündüğüm yazardı. Kitapta buydu. Fakat bu kitabın şu an yeterli adedi yok satışta olan. Öyle olunca e, şeye döndük. Ahmet Büke'nin Kırmızı Buğdayı'na döndük ki o da okuma listemde. Ama bir grup dedi ki, yani şöyle bir şey var bunun. E, özel şey var. Anısı var. E, Mario Levi benim geç tanıdığım bir yazar.
Az kitabını okudum ama çok söyleşisini ve videosunu dinlediğim bir yazar. Ve bir havaalanında karşılaştığım bir yazardı. Ben havaalanında karşılaştığımda o zaman bu biten turun çok başlarındaydık. Belki de bir önceki turun sonlarında mı? Tam neredeydik hatırlamıyorum ama e, demişti ki, yani Mario Bey demiştim, ben sizin bir sonraki turda ilk kitabı sizden okuyalım. Sizin bu tatlı e, beyefendiliğinizle, e, tatlı konuşmanızla sizinle bir söyleşi yapalım istiyorum dedim. Olur tabii, neden olmasın, Allah izin verirse dedi. Olmadı. O yüzden onun anısına e, Devre Alem Kulübü'nün mevcut grubundaki bir grup arkadaş da bu kitabı edindi. Haziran ayında kendi içimizde bir okuyup Mario Levi'yi anacağız. Sonra e, önümüzdeki hafta eşimle birlikte bir Doğu Güneydoğu Anadolu turuna çıkıyoruz. E, o yüzden böyle kütüphanemden birkaç tane kitap seçtim. Gittiğimiz e, rotayla alakalı olarak ilki Caner Canerik'in Dersim Masalları e, diye bir derlemesi var. Onun ilk cildi. Bunu ilk e, Twitter'da o zaman Caner Canerik oradan satıyordu. O zaman almıştım. Rotamızda Tunceli'de olduğu için Dersim Masalları Haziran ayı okuma listeme giriverdi. Diyarbakır'a gideceğiz. Tabii ki Kemal Varol, Diyarbakır deyince benim için ilk yazar, tek yazar. Kemal Bey yeni metinler üzerinde çalışıyor. Yani yıl sonuna doğru bir kitabı, önümüzdeki yılın ilk yarısında bir kitabı daha gelecek. Diyarbakır deyince benim aklıma Hav geldi. Yani sadece Diyarbakır deyince değil de Doğu'da, Güneydoğu'da çok dolaşırsanız, Güneydoğu'ya ilk kez gideceğim ama Doğu'da dolaşırsanız çok fazla köpek görürsünüz. Ve bu köpekler çok akıllı, çok saygılı, saldırgan olmayan köpekler. Yani arabayı durdurursunuz mesela yiyecek vermek için. Öyle koşarak, havlayarak gelmez. Sabırla bekler, saygıyla bekler. Öyle olunca Hav'ı iki bin on altıda okumuşum. O kadar özlemişim ki tekrar okumaya karar verdim. Bir de yani e, bizim rotamız şey olacak. Ankara'dan çıkıp Sivas'a, Sivas, Erzincan, Tunceli, Diyarbakır şeklinde gideceğiz. Yozgat'tan geçeceğiz yani. Yeni sesli kitabı da geldiği için e, şeyden Mustafa Çiftçi'den Ağlaya Ağlaya Öldük. Anam bacım, bunu Zümray okudu. Ben daha okumadım. Zümray'a verdim, o okudu, bana geri verdi. Bunu da bu seyahatte yanıma alıyorum.
Şimdi bunlar tamam. Hadi seyahat vardı, oydu buydu. Sonra neler var bu dönemde? Devrialem Kulübü kitapları var. Tabii ki okuyacağım. Ee, bu devam eden ve artık bitmek üzere olan turumuzun Haziran ayı kitabı Elfriede Jelinek'ten Dışarıda Kalanlar, Anıl Alacaoğlu çevirisi. Ağustos yok Temmuz ayı kitabımız da Sandro Veronesi'den e, Sinek Kuşu, e, Eren Cendey çevirisi. Bu on dokuzuncu ve yirminci kitabı olacak Devrialem'in ve böylece dördüncü altı yüz günlük e, turumuzu tamamlayacağız. Ağustos ayında da yeni tura Ahmet Büke'nin Kırmızı Buğdayı ile başlayacağız. Dolayısıyla bu üç kitabı, Kırmızı Buğdayı okudum ama tekrar okumak istiyorum. Devrialem Kulübü için bu yaz okumam gerekiyor. Sonra benim bir de bu sene başında emekli olduktan sonra başladığım bir elliden önce elli kitap listem var. iki bin yirmi dokuzun Ağustos ayına kadar, hani daha var epeyce ama elli kitaptan bahsediyoruz. Bunlar böyle benim elimde yıllardır bekleyen, ya gözümü korkutan, ya ha bugün ha yarın dediğim yılları geçirdiğim kitaplar. E, güzel başladım ben iki bin yirmi beşe fakat sonra aksamalar başladı. O aksaklıkları kapatmam gerekiyor. E, bu şimdi gözümü korkutan bir şey, hele ki yaz için Jean-Paul Sartre'dan Uyanış. Bu e, Özgürlük Yolları üçlemesiydi sanırım. Onun ilk kitabı. Bu yaz için gerçekten biraz gözümü korkutuyor ama deneyeceğim. Bu elliden önce elli kitabım herhalde Mart kitabıydı. Tam hatırlamıyorum da o ayında okuyamadım. Sonra eski Devrialem kitaplarından, yani grup okudu benim okuyamayıp elliden önce elli kitap listeme aldığım Jhumpa Lahiri'den Saçında Gün Işığı. Bu çok sevilmişti. Hint edebiyatından bir kitap. Yani Hint Amerikalı yazar. Ee, bunu da ben hani o zaman okuyamadım, şimdi okuyayım diye elliden önce listeme almıştım. Ayında gene okumadım. Ayı da geçen aydı yanlış hatırlamıyorsam. Yazın okuyayım diyorum. Bir de Haziran ayı için çıkan A M Holmes'tan Bizi Bağışla isimli kitap var. Bu da birazcık hacimli bir kitabımız. Bunları elliden önce elli kitap listem kapsamında bu yaz okuyayım diyorum. Sonra bu e, Devrialem Kulübü'nün duyuruları hareketlenince, ben yayın evleriyle olan etkileşimi artırınca, aslında bunun öncesinde de arada oluyordu, ufak tefek oluyordu. Ama e, yayın evlerimiz e, kitap gönderdiler bana. Her birine teşekkür ediyorum.
Burada herhangi bir beklentiye girmedi hiçbir yayın evi. Yani işte bana şu zamana kadar bunu yorumlayacaksın, şöyle bir yorum istiyorum falan. Bana karşılıksız verildi bu kitaplar. Böyle olduğunda gerçekten çok seviyorum. Bazı yayın evleri gerçekten bana seçenek sundu. Yani dediler sen seç biz gönderelim. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Ben de bu yüzden bir yayın evi üç kitap diye bir seri başlatacağım. Bana bu jesti yapan yayın evleri için. Bunlardan ilki e, April Yayınları için olacak. April Yayınlarından üç kitap e, göstereceğim şimdi size. Sevgili e, Nazlı Berivanak seçti kitapları. Hani dedi senin profiline bir bakayım, oradan ben seçip göndereyim. E, gelen kitaplar bunlar. E, bu ilki zaten benim merak ettiğim ama niyeyse bir ertelediğim kitaptı ki bu Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow kitabı ilk çıktığında yurt dışında bir ortalık yıkıldı böyle. Ben o zaman İngilizcesini okuyacaktım. Sonra kaçırdım o şeyi, e, dalgayı. Sonra unuttum gitti. O arada kitabın Türkçesi geldi. O oldu, bu oldu. Neydi yazarı? Gabriel Zevin. E, bunu okuyacağım. Mobius. Ya Adam Fawer benim yaş grubumda olup o olasılıksızla empatiyi okumayan var mı arkadaşlar? O bir ne furyaydı o dönemde. Yani her yerde satılıyordu, ortalık yıkılıyordu. Okumuştuk tabii yıllar yıllar önce. E, Mobius'u da merak ediyordum aslında. Hani o bende izi kalan Adam Fawer duruyor mu hala diye. E, Mobius'u okuyacağım. Bir de e, Avni Doshi'den Yanık Şeker, Hint Edebiyatı'ndan bir kitap. Dolayısıyla April Yayınlarından bu üç kitabı okuyup size bir video çekeceğim. E, bu vesileyle April Yayınlarına teşekkür ediyorum. Kitapları yığıyorum yana. E, ikinci yayın evim e, Bilgi Yayınları. Bilgi Yayınları'nı ben Ankara'da ziyaret ettim. Çok da sıcacık bir görüşme olmuştu. O kapsamda kitapları da hani böyle benim okuma zevkine, benim modere ettiğim kulübe göre bakarak, birlikte konuşarak seçtik. Çok da keyifli bir öğleden sonra geçirdim Bilgi Yayınları'yla. Oradan birlikte seçtiğimiz kitaplar arasından Bilgi Yayınları için çekeceğim üç kitap için olan videoda ilk kitabım Larva Avcısı olacak. Mustafa İsmail Dönmez çevirisi. Bu çevirmenimizi biz bu biten turumuzda Devri Alem Kulübümüzde ağırlamıştık. Bu çevirisinden de bahsetmişti övgüyle. Dolayısıyla yazarı Amir Tak Elsir, Sudanlı bir yazar. İlk okuyacağım kitap bu olacak.
Sonra İdil Dündar çevirisi e, Ordesa kitabımızın adı. Manuel Vilas. E, hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum gerçekten kitap hakkında. Hani böyle e, şey olduğunda, İspanyolcadan bir çeviri olduğunda bende şey oluyor, bir pozitif ayrımcılık oluyor. Latin olsun, İspanyol olsun çok fark etmiyor. O yüzden e, benim bunu seveceğimi düşündüler zaten. Şeyde dikkat etmedim açıkçası. Bakmadım İspanyol mu yazarımız diye. Hemen hızlıca bakayım dedim. Bakamadım. Heh, en arkada. Huesca doğumluymuş. Neresi acaba? İspanya diyesim geliyor ama emin <laughs> değilim. E, Ordesa ikinci kitap olacak Bilgi Yayınları videosunda. Üçüncü kitapta e, sevgili Aslı Dağlı'nın çevirdiği Jack Sparks'ın Son Günleri. Aslı Dağlı çevirilerini severim. Hızlı da okunur bu kitaplar hep. O yüzden bunu da yaz için uygun bir kitap olarak gördüm. Ee, biraz daha şey bu böyle e, gazeteci var. Ana karakterimiz bir gazeteci. Twitter dalgası sönmüş, işte sosyal medya, Twitter'ın, YouTube'un kullanımı falan böyle e, hızlı okunacak bir metin olduğunu düşünüyorum. Bu üç kitap içinde Bilgi Yayınlarına bir e, içimden geldiği için video çekeceğim arkadaşlar. Hani burada vurgulamak istiyorum. Kimsenin benden bir şey beklediği yok. Ve son olarak da e, son bu yaz için bu tip bir video planladığım yayın evi de Livera Yayınları olacak. Livera'dan gelen üç kitabı da e, bu yaz içerisinde okuyup videosunu çekmek istiyorum. İlki aslında bu tam Mart ayında geldi. Tam e, Kadınlar Günü öncesinde elime ulaştı. Cadılar, Sürtükler, Feministler. Ben o sırada okuyamadım. Bunu bir okumak istiyorum. Sonra Orta Doğu kitaplığından çıkan Bay Hiç Kimsenin Kayboluşu. Kamil Karasu çevirisiymiş bu. Ödülü de var zannedersem. İncecik bir kitap. E, yazın okunur diye düşünüyorum. Ve e, en merak ettiklerimden Strega. Bunu da e, İsveç edebiyatından Ali Arda çevirmiş. E, bu çok övgü alanda bir kitap aynı zamanda. Bunu da bu yaz okuyup sonrasında e, gene bir yayın evi üç kitapta Livera'ya da bu e, üç kitap için bir video çekmeyi planlıyorum. Yani Livera'ya değil aslında bize çekiyoruz videoyu da. <laughs> Kitapları Livera Yayınları hediye ettiği için böyle diyorum. Bu da böyle. Bunun video planı. Sonra arkadaşlar benim külliyat okumalarım var. Külliyat okumalarım üç tane aynı anda gidiyor şu anda. Yani dördüncü eklenmesin artık ama şu an üçü aktif. Biri Toni Morrison. Burada yarı yoldayız gibi herhalde. Handan'ın önderliğinde okuyoruz.
Diğeri Milan Kundera. İlknur'un önderliğinde okuyoruz. Bunlar e, Instagram üzerinden gidiyor. Üçüncüsü de benim çok yeni katıldığım, daha bu ay ilk buluşmasını yapan International Murakami Reading Club. Orada da Haruki Murakami e, külliyatı okunuyor. Şimdi Toni Morrison ve Milan Kundera ayağı yere basan külliyat okumalarım. E, Murakami benim gelgitli bir ilişkim olduğu için hayatımda tertemiz bir sayfa açtığım ve mümkün mertebe size Türkçe kitapları göstereceğim ama e, ilk iki kitabı İngilizce çevirisinden okudum. Yani Rüzgarın Şarkısını Dinle ve Pinball'u İngilizcelerini okudum. Dün akşam tartıştık. Neyse, şimdi Toni Morrison'dan başlayalım. Kışın okuyamadığım, okumamız gerektiği halde okuyamadığım Katran Bebek vardı. Bunu atlamıştım. Bunu bu yaz diyorum okuyayım. Külliyatta bunu atlayarak gittim. Haziran'da da Cennet'i okuyalım dedik. Zaten Cennet'i mutlaka okumak istiyorum. Çünkü e, Toni Morrison'ın sevilen caz ve cennet üçlemesi üzerine bir video çekmek istiyorum. Bir yazar üç kitap e, videomu onunla devam ettirmek istiyorum. E, o var. Sonra Milan Kundera'ya ben aslında gecikmeli katıldım. Yani grup külliyatı okumaya başlamıştı. Ben ortadan bir yerden girdim. Üçte birini sanırım okumuşlardı kitapların. Ben başladığım yerden güzel nizami devam ettim de ben katılmadan önce okuduklarıyla Haziran ayında okuyacakları var. Haziran ayı kitabımız incecik, Yavaşlık. Bunu birlikte okuruz, konuşuruz zaten. Bunda sıkıntı yok. Benim ben katılmadan okudukları üç kitap Şaka, Gülünesi Aşklar ve Yaşam Başka Yerde. Bunları da hani okuyayım istiyorum bu yaz. Hatta Milan Kundera'da da e, neydi? Gülüşün ve Unutuşun kitabı mıydı? O, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği ve Ölümsüzlük. Bu da bir üçlü grup. Bunlara da bir video çekesim var. E, bu üç kitabı da şöyle düşünüyorum. Şimdi külliyat okumaya kalkıştığınızda böyle alma motivasyonunuz yüksek oluyor arkadaşlar. İmkanınız varsa gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Ama ayında okumayıp e, ve atladığınızda ve tamamlamadığınızda sonra kalan kalıyor. Yani ben bunu tecrübeyle sabit söylüyorum gerçekten. O yüzden ben bunları bu yaz okudum okudum. Yoksa sittin sene rafta beklerler gerçekten. O yüzden niyetim o. Şeyde de Murakami'de de Haziran kitabı Yaban Koyun'un izinde, Ebru Aykaç'tan ödünç aldım bu kitabı. Bunu Hüseyin Can Erkin çevirmiş miydi? Yok, çevirmemiş. Nihan, Nihal Önol çevirisiymiş. Yani işte bu Murakami kitaplarının bazıları bizde şey ya, İngilizceden çeviri. Yani çevirinin çevirisini okuyoruz. Yaban Koyunun İzinde benim iki bin on ikide okuduğum ilk Murakami kitabı. Bunu okudum. Herkes çok övdü. Sen dedi Gabo seviyorsun, buna bayılacaksın, şöyle böyle. Bu ne ya dedim. Kapattım kitabı. Doğru zaman değildi belki. Doğru başlangıç yeri değildi belki. Sonra Murakami'den başka başka şeyler de okudum da böyle bir isteyerek, severek Murakami okuyayım diye bir şey olmadı. Adamın da zengin bir külliyatı var artık. yetmişini geçti. Hani yazma temposu düşmüştür artık da zirveleri görmüştür edebi kariyerinde diye düşünüyorum. Bu da işte bu The Red dörtlemesinin üçüncü kitabı aslında. Rüzgarın Şarkısını Dinleyle Pinball ilk iki kitaptı. Bu var. Sonra da Dans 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 var. Ee, o elimde yok. Onu, yani bunu da onu da gene İngilizce okurum diye tahmin ediyorum. Ee, bir diğer kitabımız da Haşlanmış Harikalar Diyarı ve Dünyanın Sonu kitabı olacak. Bunu kim çevirmiş bakalım. Hüseyin Can Erkin çevirmiş. Bu benim kütüphanemde olan bir kitaptı. Belki bunun Türkçesini okurum. Hem Hüseyin Hoca'nın çevirisi olduğu için, hem zaten kütüphanemde olan bir kitap olduğu için, hem de hacimli olduğu için İngilizce sonuçta Türkçe okuduğum hızda okuyamıyorum. O yüzden bu da öyle olur. Bitti mi? <laughs> Bitmedi. Bir de bu yaz böyle bana göz kırpanlar var ki bunların bir kısmı Kitapoli için seçtiklerim bile değil. Yani Kitapoli için seçtiğim her şeyi de getirsem falan karışacak ortalık. Ee, çevir çevirmenlerin, ilk kitap çevir çevirmenlerinin ortak girişimi İş Bankası Yayınları'nın desteğiyle çıktı. Latin Amerika'dan Tekinsiz Öyküler. Bir sürü çevirmenimiz, bir sürü Latin yazardan öyküler çevirdiler bu kitap için. Biz Devri Alem Kulübü'nün içinde bir Latin yazı yapacağız bu yaz içerisinde. Benim şu seyahatlerim bitince inşallah başlatırım. Ee, çevirmenleriyle de söyleşip bu kitap üzerine, yani tüm çevirmenlerle söyleşemeyebiliriz ama bir kısmıyla söyleşip böyle e, burada öyküsü yer alan yazarları da anmış olacağız. Sonra e, Mario Vargas Llosa'dan yakın zamanda kaybettiğimiz önemli Latin kalem Mario Vargas Llosa'dan zor, zor zamanlar konuşamadım. Bu da benim çok uzun zamandır böyle indirdim raftan ben bunu okuyacağım diye Duruyor da duruyor, duruyor da duruyor. Kapağı bana çok yazı çağrıştırıyor. Hani konusu e, öyle olmayabilir tabii de. E, şey tasarımda Can Yayınları dikkat çekmeyi biliyor bu Utku Lomlu tasarımlarıyla. O yüzden bu yaz artık yani videoya da koyayım da şey olsun dedim. E, beni bağlasın. Bir diğer kitap e, sevgili Ayşim'in çok defalarca Instagram'da, YouTube'da bahsettiği, bahsettiği bu kitap tekrar basılsın dediği. Sevgili Damla'nın yazarıyla Konuşanlar Kulübü'nün de Haziran ayında misafir edeceği Aneta Emilova'dan bir kağıt daha. Bunu söyleşisine çok katılmak istiyorum. Ee, Zoom'dan olacak söyleşi yazarıyla Konuşanlar grubunda oranın da üyesiyim zaten. Ee, o yüzden bunu Haziran ayında okumam lazım. Kitapolime de koymuştum zaten. Sevgili Dilek'in Instagram'da Şaramana'nın e, influence'ıyla <laughs> diyeyim aldığım e, Kralın Laneti. Biz böyle birbirimizle Dilek diyor sonsuz bir döngüdeyiz. Gerçekten birimiz okuyor, öbürümüze öneriyor. Ondan sonra o benim önerdiklerimi, mesela ben bu kitabı alırken başka kitaplar almıştım. Onları da paylaşmıştım. Bu sefer o gidiyor onlara bakıyor falan. Bitmeyen bir döngü. Bu Jaguar yayınlarından çok yeni çıktı. Çok merak ediyorum. İncecik de bir kitap. Bu yaz okunur. Sonra e, İspanyoldu değil mi bu yazarımız sanki? Juan Jacinto Muñoz Rengel'den Hastalık Hastası Kiralık Katil. Ya bu da böyle <laughs> gerçekten çok enteresan. Toz alırken arkadaşlar bir anda dikkatimi çekti. Raftan indi falan yani. Ya bende böyle bir kitap varmış, okumam lazım. Hani neden bilmiyorum. Öyle o an canım istedi. Ben de indirdim. Mahcubiyet ve Haysiyet. Bunu herhalde Instagram'da iki üç aydır gösteriyorum ben. Dag Solstad hiç okumadım. Çok güzel aldım, dizdim kitaplarını. Böyle size on tane yazar sayabilirim zaten. O ayrı ama bu Mahcubiyet ve Haysiyet'i hadi şu an şey diyenler, hadi canım okumadınız mı falan diyenler olabilir. Okumadım arkadaşlar ama bu yaza niyetim kuvvetli. Ee, Selva Almada'dan Bir Nehir Değil, Not a River kitabı. Bu kitap geçen sene Booker listesindeydi, adaylar arasındaydı. Ben de İngilizcesini indirmiştim, okuyacaktım. Yorumlarını çok beğenmiştim çünkü. Sonra okuyamadım. Sonra bu senenin Booker'ına daldık. O arada kaldı, gitti. O arada da Yapı Kredi Yayınları çevirisini tamamladı ve yayınladı. Kısacık bir kitap. Böyle aralara kısa kitaplar da koydum ki hani en azından e, belki elli kitap gösteriyorum. Ondan sonra ben bunu otuzunu okudum dediğimde kısalardan da gelenler olur. Aralara iyi olur.
Ee, yaz için gene seçtiğim bu şey oluyor. O yüzden seçtim bunu. Böyle Temmuz'da mı Ağustos'ta mı ne, Amerika'da Summerween diye bir şey yapıyorlar. Böyle Halloween'e geri sayım yaparken bir haftalık bir şey oluyor. Böyle korku, gerilim, gizem kitapları okunuyor. O dönemde belki katılır okurum diye. En yakın arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini, Grady Hendrix. Ya bu böyle e, izlediğim yabancı booktuberlardan çok etkilenip aldığım bir kitaptı. Hani sahaftan almıştım bunu da. Horror Store diye bir kitabı vardı esas bunun. Onun baskısı mı bitti? Şimdi çıkmıştır belki, bilmiyorum. Bir de bu kitap o zaman böyle bu birkaç yaz önce, çok yaz önce Grady Hendrix bir sürü kitap çıkarttı üstüne çünkü. Popülerdi. O zaman gene bu Summerween için ben niyetlenip aldım. Sonra da kaldı. Artık bu yaz okuyayım diyorum. Gene benzer bir mottoyla Riley Sager'dan Tüm Kapıları Kilitle. Bu da yine bu yaz okumayı planladığım işte gizem, gerilim, korku kitapları arasında kendisine yer buldu. Bir başka kitabım Harita ve Topraklar. Şimdi ben size bu yazarın adını okuyamam arkadaşlar. Yetmiyor. <laughs> Yerim dar. Ee, bu kitabı da aslında Nilgün çok önerdi bana Instagram'dan. Sonra birkaç kişi daha önerdi. Şeyi de var. Şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi bu kitabın beyaz kapağı bende vardı. iki bin on beşten beri. Okumamıştım. Sonra bulamadım o beyaz kapağı. Kimlere kimlere sordum. Nerelerde aradım, nelere baktım, bulamadım. Gittim bir daha aldım kitabı. Yani aslında e, düşününce ben de on yıldır okumayı bekleyen bir kitap Harita ve Topraklar. Çok çok da önerildiği için bunu da e, bu yaz okuyayım artık diyorum. Ve son olarak, yani daha bir yarım saat daha şunu da okusam bunu da okusam yapabilirim ama şimdi buraya dizdiklerim kapsamında son bahsedeceğim kitapta e, Lauren Groff'tan Florida. Bu kitap ilk çıktığında e, yazar ve arkadaşım olan Polat Özlüoğlu önermişti. Yani hemen okumuştu o. Ve demişti yani Pınar bunu oku, seversin. Hani öykü ama birbiriyle konuşuyor. Senin sevdiğin tarz falan. Sonra e, ben hemen almada sorun yok. <laughs> Çok güzel, hemen aa dedim, önerdiyse hemen alayım. Hatta kendi hediye etmiş olabilir. Emin de değilim. Not almamışım içine. Kendim aldım herhalde ya. Şimdi bilemedim. Neyse. Sonra Lauren Groff'un bir kitabını daha çıkarttı İthaki Yayınları aslında. Bunlar böyle kaldı. Ya dedim tamam okuyacağım ya. Bu videoya koyacağım. Bu yaz okuyacağım dedim. Da böyle Kaç kitap söyledim bilmiyorum. Çok kitap söyledim. Bunlar dediğim gibi niyetlerim benim. Umarım sağlığım, sıhhatim, ruh halim, ondan sonra huzurumuz ülke olarak e, her şey yerinde olur da e, okumak için bahane, okumamak için e, sığınacağımız bahaneler olmaz. İsteğimiz her zaman diri diyorum. Herkese yazın bol okumalar diliyorum. Özellikle öğrencilere, öğretmenlere, okullar bitiyor, sınavlar bitiyor. Hani Haziran'ın en azından sonundan itibaren Temmuz, Ağustos bence çok güzel aylar bol okuma yapmak için diyorum. Ve herkese sevgilerimi yolluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.